Hayatındaki mutluluğun temelinde fedakarlık mutlak olarak vardır. En az iki kişisiniz. Bir şeyleri, aynı şeyleri paylaşmak mecburiyetinde olan iki kişi, her an yanlışlıklar olabilir. Bunları değerli saymayın. Her problemi karşınızdakine sitem yapmak için bir vesile ittihaz etmeyin. Tam aksine problem oluştuğunda hemen konuşun. Neden öyle davranıldığını öğrenmeye çalışın. Size düşen hangi hatanın sahibisiniz ki size öyle davranıldı sualinin cevabını aramaktır. Soracaksınız. Bazen o kadar sudan şeyler yüzünden eşinizi kırdığınızı fark edeceksiniz ki şaşacaksınız. Şeytan ikinizi nasıl böyle bir tuzağa düşürüyor? Sevgili kardeşlerim, ne zaman içinizden bir ses eşinize kötü şeyler yapmanızı emrediyorsa bilin ki o şeytandır. Ve sakın şeytana yüz vermeyin. Sevgili öğrenciler, izleyenler, dinleyenler, sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, Allah Teala'nın hepinizi sıcak aile yuvanızda sonsuz mutluluklarla hayatınızı idame ettiren bir hüviyete ulaştırmasını Yüce Rabbimizden dileyerek sözlerimizi inşallah burada tamamlamak istiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha ve az salavat. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.